Selam canlarım. Bugün birlikte bu gömlek elbisenin kalıbını çıkartacağız. Aslında çok zor gibi görünüyor ama bence çok kolay. Hemen size mantığını anlatacağım. Hemen temel beden kalıbımızı şöyle kumaş katı olarak gördüğümüz düz çizgimizin önüne yerleştirelim. Daha sonrasında boyunu istediğiniz kadar uzatın. Burada şu çapraz kısımlar kadar uzatacağız. Yani bu da baldırlara kadar filan denk geliyor. Kendi üzerinizden ölçüp o şekilde uzatabilirsiniz. Daha sonrasında böyle aralarını açıp pay vermek için işaretlerimizi alıyoruz. Kopyasını alıp bunu kesiyoruz. Daha sonra geldim bunu böyle yapıştırdım. Sonra bunun da kopyasını aldım. Açtığım halinin ve şu şekilde. Bakın burada bir parça, ikinci parça ve üçüncü parça. Yani önde ve arkada toplamda 6 parça var. Şimdi biz önden gittiğimiz için önde 3 parça var. Şimdi geldim bu açılmış halin kopyasını buraya aldım. Daha sonrasında şu öndeki düz kısmın şu dikdörtgen olan kısım var ya hani, onu şuraya çizdim. Şimdi elbisede dikkat edersek bakın koltuk altından itibaren geliyor. O yüzden ben de tam koltuk altının başlangıcından itibaren bu kısmı çizdim. Daha sonrasında şurada bir çapraz kısım var. Bir de şu üçgen kısım var. Bu kısım şu dikdörtgen kısımdan sonra başlıyor yan dikişlere kadar. Burası arkada devam etmiyor. Yani burası yan dikişlere denk gelmiyor. Burası ön kısımda, arkası düz. İnternetten baktığımda. Şimdi o yüzden biz de böyle ilerleyeceğiz. Bu ön beden yan dikişlerden itibaren ve şu dikdörtgen kısımlardan itibaren geldim aşağıya kadar bu kısmı çizdim. Daha doğrusu bu baldırlara kadar uzatmıştık ya hani biz bunun boyunu. Yukarıya bu üçgenin boyu kadar çıkıp işaretimi aldım ve bu üçgeni çizdim bu şekilde. Daha sonra geldim şu çapraz kısımları yapmak için kalçadan aşağıya bir 20-25 santim kadar indim. Şöyle bu kısmı da çizdim. Baktım. Burada şimdi 1, 2 ve 3 parça oldu. Daha sonrasında bunu keseceğim birazdan. Folyolanma için yine kusura bakmayın. Ne yapsam böyle oluyor yani. O yüzden tekrar baştan çekmek istemiyorum. Şimdi arka kısım için de yine aynı şekilde sadece arka kısım düz. Bir de ben burada çok fazla alanım olmadığı için boyunu uzatamadım. Boyunu siz öndeki şu kısım kadar uzatacaksınız. Buraya kadar değil. Bu kısım kadar uzatacaksınız. Yani bu dikdörtgenin bittiği yerde elbisenin boyu da bitmiş oluyor. Sonra yine Bu çapraz kısım önde nerede başlıyorsa arkada yine orada başlatacağım. Ve bunu aşağıya bir 20-25 santim kadar kala bitireceğim bu çapraz kısmı. Ve daha sonrasında bir de şurada roba kısmımız var. Robayı zaten daha öncesinde anlatmıştım. Kısaca bahsetmem gerekirse yakanın tam ortasından aşağıya ya da en yüksek yerinden 20-22 santim kadar aşağıya iniyorum. Düz bir şekilde bunu çiziyorum ve hazır olmuş oluyor. Burada da gördüğümüz gibi şimdi 3 parçamız olmuş oldu. Ve parçalarımız hazır. Arka kısmını ekstradan göstermeyeceğim ama ön kısmı sizler için göstereceğim. Şöyle. Bütün bunların hepsini keseceğim. Ben kesip geleyim. Zaten bu şekilde de çok fazla florlanıyor. Keseyim geleyim size öyle anlatayım. Şimdi bütün parçaları bu şekilde kestim. Ve bunları ayrı ayrı koyup kumaşta o şekilde keseceğiz. Yani ayrı ayrı derken şimdi biz kapak fotoğrafını incelerseniz anlayacaksınız. Burası çizgili bir kumaş bu arada bu. Zaten gömlek kumaşı bildiğimiz. Burada çizgiler, şu dikdörtgen kısımda çizgiler dikken burada çapraz. Burada da bunun tersine bir çaprazlık var. Yani kumaşa bunları yerleştirirken böyle ayrı ayrı çizgilerin yönüne dikkat ederek yerleştireceğiz. Yani burada çizgiler dik gelecek. Buralarda çapraz gelecek ama aynı yönde çaprazlık olmayacak. Yani burada bu şekilde çapraz geliyorsa burada bu şekilde çapraz olacak arkadaşlar. Bir de <clears throat> pardon. Burada genişletme yaparken omuzdan açıyoruz. Yakadan da omuzdan da koltuk altında açıp bunların hepsini genişletiyoruz. Çünkü oldukça geniş bir model. Bir de bunun versiyonlarını gördüm ben. Şu kuşak kısmını buraya bir tünel yapıp onun içinden geçirirseniz daha güzel duruyor. Buradaki kuşakların daha kalın oldukları var. Bu ince olanı. Bunun daha kalını var. Tünel gibi olanı var vesaire. Böyle versiyonları var. Siz de bakabilirsiniz internetten görseli aratarak. Ve şuradaki üçgen kısmı yaparken arkadaşlar bir kırılma olmaması gerekiyor. Yani ben bunu gelip buradan direkt bu şekilde çizmedim gördüğünüz gibi. Tabii ilk başta böyle çizdim ama daha sonrasında bunu oval olacak şekilde yedirdim. Böyle yumuşattım burayı yani. O yüzden siz de köşelerinizi çizerken mutlaka yumuşatın. Böyle sert kalmasın. Yani dikerken de burası bu şekilde daha kolay olacak. Gömlek yaka içinde şu parçalarımı bir alayım ben buradan. Sizlere onu da bir anlatmak istiyorum. Şimdi ben yaka çıkarırken aslında Ben yaparken böyle iki yakayı birleştirip bu şekilde yakalarımın kalıbını çıkartıyorum. Ama siz burada yaparken kumaşı kestikten sonra veyahut da kalıp üzerinde direkt arka bedenle ön bedeni birleştirip, tabii bu kumaş katını falan açılması gerekiyor. O şekilde kalıbın ya da kestiğiniz kumaşın üzerinden yakanın şeklini çıkarıp şu köşe kısımlarına şekil verip o şekilde istediğiniz genişlikte bir yaka yapabilirsiniz istediğiniz şekilde. Altına da bir şöyle ayak yaparsanız, yani hakim yakanın üzerine aslında böyle bir yaka takıyoruz. Buna gömlek yaka diyoruz. Böyle bu kadardı. Bu kısma da isterseniz pat yapıp buraya düğme filan da koyabilirsiniz. Ama bu elbisenin üzerinde yoktu. O yüzden anlatmadım. Bu kadar anlatacaklarım. Anlamadığınız yerleri her zamanki gibi yorumlarda yazın. Hem YouTube'da hem de Instagram'da zaten adım Moda Fatmanur. Bakın burada da yazıyor. Sayfamda da, kanalımda da pardon yazıyor. Sayfa kelimesi Instagram'dan alışkanlık kaldı. Bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Anlamadığınız yerleri yorumlarda yazın. Bana destek olmak için beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.